Sul sul sevgili simmerlar, ben Merve. Plumbob Game kanalına ve Evergreen Limanı'na hepiniz hoş geldiniz. Evergreen Limanı sizin de görmüş olduğunuz gibi 3 farklı bölgeden oluşuyor. Bu bölgelerden birincisi Grims Ocağı. Grims Ocağı'na baktığımızda, oranın hikayesine baktığımızda araştırmacı Arnold Grims'in yıllar önce buraya gelerek bir taş ocağı kurduğunu görüyoruz ve aslında Arnold buraya taş ocağını kurduğunda yıllar yıllar sonra buranın bir yerleşim alanına dönüşeceğini, buranın bir kentleşme olacağını hiç de öngörememişti, tahmin edemezdi bunu. O yüzden de aslında hiçbir yerleşimin olmadığı bir bölgede bir taş ocağı kurdu. Yıllar sonra buraya bir yerleşim gelince de bu taş yığınlarının arasında gölgede kalan evleri gördüğümüzde buradaki sakinlerin, Grims Ocağı'nda yaşayan sakinlerin tek isteği bu taş ocağının daha iyi bir hale gelmesi diyebiliriz. Bir sonraki bölgemize geldiğimizde Conifer İstasyonu, yani Kozalak İstasyonu ya da Kozalaklı İstasyon da diyebiliriz. Yıllar önce burada aktif bir şekilde çalışan ve aslında halkın çok sevdiği bir tren istasyonu varmış ama yıllar sonra bu trenler bozulmuş, istasyon kapanmış ve burada bir depolama alanı olarak kullanılmış. Kocaman kocaman depolama tanklarının olduğu ve çevrenin gerçekten çok kötü gözüktüğü bir ortam oluşmuş. Buradaki halkın da, Conifer istasyonundaki halkın da tek istediği şey bu istasyonun, bu depolama alanlarının yok edilmesi ve istasyonun aslında eskisi gibi sevildiği şekliyle tekrar aktif bir şekilde çalışmasını istiyorlar. Ve bu şekilde bir değişikliği yapacak bir topluluğun bir gün çıkıp onlara yardım edeceğini umut ediyorlar. Liman bölgesine geldiğimizde burası da aslında eskiden aktif bir şekilde çalışan bir ticaret limanı iken liman kapanınca burada işte farklı endüstriyel atıklar ortaya çıkıyor, hava kirliliği, fabrikalar vesaire falan, çöpler derken etraf gerçekten çok kötü bir hal alıyor. Buradaki insanların da istediği ortamın biraz daha yeşilleşmesi, hava kirliliğinin ortadan kalkması ve ticaret limanının tekrar eski haline dönmesini umut ediyorlar. Üç farklı bölgenin de farklı hikayeleri, farklı topluluk alanları ve istenilen, orada yaşayan insanların istediği şeyler var. Buralara tek tek giderek buradaki görevleri yerine getirebiliriz. Gerçekten güzel olmuş. Her tarafın farklı hikayesi var. Bunun dışında hemen üst tarafta gördüğünüz gibi ekolojik bir ayak izi modu var. Buna bastığımızda ekolojik ayak izi modundayken aslında bölgelerin, hangi bölgenin daha yeşil, hangi bölgenin daha işte kirlilik oranının fazla olduğunu görebiliyoruz. Taş ocağı kısmına geldiğimizde aslında buradaki sakinlerin yeşillik anlamında pek bir isteği bulunmuyor. Gördüğünüz üzere burası komple yeşil bir alan, yeşilliği oldukça fazla bir alan. Bunların tek istediği hikayede de olduğu gibi taş ocağının görüntüsünün ortadan kalkması ve o bölgenin de yeşil olması aslında.
Açıklamasına baktığımız zaman temiz hava ve güneş ışınlarının etkisini bu bölgede gayet güzel bir şekilde tadını çıkarabiliyoruz. Bahçecilik ve yüksek kalitede bitki üretmek için ve bunları ekip biçmek için oldukça doğru bir yer burası. Bizim istasyon bölgemize gidersek burası nötr olarak gözüküyor. Neden nötr olarak gözüküyor? Aslında baktığımız zaman bu bölge yeşillik istemiyor. Kirlilik yok, onu da temizle demiyor. Buranın tek istediği şey istasyondaki bu depolama alanlarının, yani kötü bir görüntünün ortadan kalkması. O yüzden de burada yeşil ya da kirlilik konusunda bir istek yok. Buradaki olay sadece istasyonun toparlanması. O yüzden onların istediği de tam olarak o. Sarı bölgeye, limana geldiğimizde gerçekten en çok uğraşmamız gereken bölgenin bu bölge olduğunu görebiliyoruz. Hem yeşillenme yapacağız hem işte hava kirliliği falan bunların ortadan kalkmasını sağlayacağız. Çünkü etraf komple fabrikalarla dolu, endüstriyel bir yer olduğu için oldukça fazla kirlilik oranı var her konuda. Liman bölgesinde yaşadığımız zaman aslında böyle pis bir bölgede neden yaşarız diye akılda sorular oluşabiliyor. Tabii ki yeşil bir bölgede, çevreci bir bölgede yaşamak çok daha güzel olabilir ama bu bölgede yaşayan insanlar etraf o kadar fazla çöplerle ve kirlilikle dolu olduğu için çöplerden bir şeyler çıkarma, daha güzel ürünler bulma konusunda daha şanslı olan bir halk aslında burası. Çünkü etrafta o kadar çok böyle eşya, işte atık, geri dönüşüme uygun şeyler, malzemeler var ki bunların hepsini toplayarak yeni yeni şeyler üretebilme şansları oldukça fazla buradaki halkın. Evet, bölgelerimizi de bu şekilde ayak izi moduna geldiğimizde buranın kirliliğini, buranın nötrlüğünü, buranın yeşilliğini, işte hangi alanın ne olduğunu gayet güzel görebiliyoruz. Bu ayak izi modu diğer kasabalarda da var. Hangi kasabalar? Willow Creek, Oasis Spring, Newcrest ve Windenburg kasabalarında bu ayak izi modunu aktif hale getirmişler. Bunun dışındaki hiçbir kasabada bu ayak izi modunu göremiyoruz. Bahsetmiş olduğum kasabalarda bu ayak izine basarak hangi bölge yeşil, hangi bölge nötr falan gibi bunları görebiliyoruz. Şimdi tek tek buralardaki topluluk bölgelerine gitmek istiyorum. Mesela yeşil alandaki topluluk bölgesi, topluluk alanı, community space denilen bir alan. Limandaki topluluk alanı burası. İstasyondaki topluluk alanı da burası. 3 tane bölgenin de ayrı ayrı topluluk alanları var ve burada yaşayan halk bu topluluk alanlarında toplanarak faaliyetlerini sergiliyorlar ve aslında bölgeleri değiştirmeye çalışırken bunu değiştirmeye ilk başta topluluk alanlarından da başlamak gayet mantıklı olacaktır. Yeşil alandaki topluluk bölgemize bir gidelim bakalım.
Bizim yeşil alandaki, yani aslında Grims ocağındaki topluluk alanına geldiğimizde işte görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir kayalıkların olduğu, taşların olduğu, gerçekten şu şehre baktığımızda çok güzel bir yerleşim alanı oluşmuş. Burada <laughs> bir benzin istasyonu falan var. Çok güzel bir yerleşim alanı varken bu yerleşim alanının hemen yanında böyle kocaman devasa kayalıkların olması gerçekten çok çirkin bir görüntü. Görmüş olduğunuz gibi bu halkın istediği tamamen burayı düzeltmek. O yüzden de işe buradan başlayacakları için topluluk alanında tamamen kayalıkların ortasındaki bu boş araziye kurmuşlar. Çünkü bütün faaliyetler buradan devam edecek. Dıştan görüntüsü bu şekilde topluluk binamızın. Etrafında böyle çöpler falan bir şeyler var, bırakılmış bir küvet var, kırılmış. Yine bizim meşhur çöp kutumuz, bunun içerisinden fazlaca şeyler bulabiliriz. Eşyaları dönüştürmek için kullandığımız bir makinemiz var. Bir buzdolabımız var. Gerçekten bu çöpler çok güzel düşünülmüş, çok detaylı düşünülmüş. Bu çöpleri tek tek bunların üzerine basıp bir şeyler bakabiliyor muyuz, bulabiliyor muyuz bilmiyorum. Ne bileyim, bu buzdolabını mesela hani çantaya at sonra tamir edip kullanabiliriz gibi ya da bunu alıp hemen burada dönüştürebiliriz gibi bir şeyler yapabiliyor muyuz? Küvet var aynı şekilde. Bunları bilmiyorum. Tek tek bakacağız ama büyük ihtimalle de sanmıyorum. Bunlar tamamen görsel amaçlı buraya konulmuş diye düşünüyorum. Gayet güzel. İşte buradan oy verebileceğimiz topluluk şeyimiz, tahtamız diyeyim. Binanın içine baktığımızda da aslında bomboş, iki katlı, yukarıda tuvaletleri olan bir bina. Şimdi burayı tabii ki ilk önce bu topluluk gelip burada faaliyet göstereceği için, halk gelip burada isteklerini yapacağı için buradan değişime başlamamız gerekiyor ve şurada görmüş olduğunuz arazinin tipleri bölümüne geldiğimizde, lot type'a geldiğimizde topluluk alanını değiştirmeye başladığımızda nasıl bir görünüme sahip olacağını daha önceden görebiliyoruz. Mesela burası şu anda topluluk alanı hani boş bir şekilde gözüküyor. Topluluk bahçesi bölümüne bastığımızda eğer burayı yeşilleşme konusunda bir bahçe görünümü vermek istiyorsak gördüğünüz gibi binamız bu şekilde rengi değişiyor. Gördüğünüz gibi böyle rüzgar şeyleri geliyor, çiçekler, böcekler, bir şeyler. Arkada işte ısıtıcılar, işte su buradan depolayabileceğimiz alanlar. Yani bina komple değişiyor. Burada bunlar böcek şeyleriydi galiba. Çiçekler, böcekler, bir şey bir şey böyle komple değişiyor. Hemen alt kata bakıyorum. Binanın içine de 3-5 tane tabii ki eşya koymuşlar. Bu şekilde.
Bu arada eşyaları da bunlara bakarken incelemiş oluyoruz ufak tefek. Yukarıya bir mutfak yapmışlar, bu şekilde çevrelemişler ve oturma alanı yapmışlar. Dışarıda da yine böyle oturma alanı var. Daha çok böyle çevre, çiçek ekme, böcek, çiçek bunlarla ilgilenen bir bölge, topluluk olsun istiyorsan yeşillendirmeye yönelik bir oylama yapılır ve yeşillik kazanırsa topluluk bu şekilde bu hale bürünecek diye düşünüyorum. Çarşı dediğimiz, marketplace dediğimiz bir bölüm var. Ona bastığımızda bu şekilde bir şekle büründüğünü görebiliyoruz. Demin kocaman bir binamız vardı. Farklı bir binamız vardı. Şimdi binamızın şekli gördüğünüz gibi tamamen değişti. Etrafta yine yeşillikler oldu. Burada yemek satışı yapan bir arabamız var. Çiçekler falan. Yukarıda bu şekilde piknik masaları, oturma alanları var. Hemen binanın içine bakmak istiyorum. Oturma alanı çocukların oynayabileceği bir eşya. Yukarıya çıktığımızda şömine oturuyorsun yine. Bu şekilde tuvaletler falan. Değişmiş gerçekten, bu da hani farklı bir görüntü. Bu çarşı dediğimiz alan nedir? Bir şeyler ürettiğinde, oluşturduğunda gelip buradaki tezgahlarda ürettiğin, oluşturduğun malzemelerini, sebzelerini, meyvelerini, içeceklerini, artık mumlarını her neyse burada satabiliyorsun. Burayı da topluluk alanında bir çarşıya dönüştürebiliyorsun. Üretim alanını da yapabiliyoruz bu topluluk alanını. Hemen ona da bakalım. Çünkü hepsinde farklı bir tarz alıyor. Evet, üretim alanına da baktığımızda binamız bu şekilde dıştan böyle bir görünüm alıyor. Bahçesine şöyle bir bakalım. Çocuklar için oyun alanı yapılmış, oturma alanları yapılmış. İç kısmına baktığımızda hemen girişte gördüğünüz gibi burada üretim yapabileceğimiz işte eşya geri dönüşüm şeyi, burada tahta şeyler yapabiliriz. Bu galiba meyve suyu yapma makinesiydi. Bu mum yapma makinesi galiba, öyle bir şeyler. Burada da farklı bir rengini koymuşlar. Bunlar da bir şeyler, mobilya falan, halı üretiliyordu canlı yayında izlediğim <laughs> kadarıyla burada halı falan yapıyorlardı. Çok ilginç. Hani 3 boyutlu yazıcı gibi bir şeydi. Bunların hepsini kullanacağız. Bu şekilde yapmışlar. Mutfağa koymuşlar. Yukarıya çıktığımızda da çok da bir şey yok. Boş bir alan, tuvalet falan filan. Burası da nedir? Topluluk alanını bu hale büründürdüğünde insanlar, buradaki yaşayan halk gelip bir şeyler üretmek istediğinde, mesela evine koymadıysa bu ürünleri gelip burada bir şeyler üretebilir, yapıp bunları kendi bahçesinde, evinde bir yerlerde de satabilir. Resim yapma şeyini de buraya koymuşlar. İstasyondaki topluluk alanımıza bakalım. Evet, istasyondaki topluluk alanımız da bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi burada bir Yerleşim var, evler vesaire gayet güzel gözükürken burada da bir tren istasyonu görebiliyoruz şehrin tam ortasında ve depolama alanı olarak kullanılıyor dedikleri buralarda çöpler falan filan bir sürü ortada kötü gözüken şeyler var ve bunun hemen yanına da bir topluluk alanı kurulmuş. Bu şekilde bir bahçesi var. Oylama yapabileceğimiz yer, yine etrafta çöpler falan. Yine eşya dönüştürme şeyimiz burada, makinamız burada. Ve yine çöp kutumuz var. Burada bir gördüğünüz gibi dolap bırakılmış falan. Yine bir dolabımız var. Buzdolabımız ve eşya dolabımız. Binanın içi de tamamen tuvaletten oluşuyor. Komple her tarafta tuvaletler var ve tuvaletlerin içi de bayağı bir pis. Şimdi burayı dönüştürelim. Bakalım dönüştürdüğümüzde başımıza neler <laughs> gelecek. Bahçe yapalım burayı. Evet, bahçe yaptığımızda gördüğünüz üzere bayağı bir güzel bir alana dönüşüyor. Şu paravanlar böyle çit gibi çok güzel. Piknik masaları, gördüğünüz gibi yine çiçek ekebileceğimiz yerler. Buralarda bu şekilde işte yine oturma alanları falan filan. Alt kısımda tuvalet. Yukarıda da işte ısıtıcılar, su biriktirme şeyi. Gayet güzel. Bahçeye dönüştürdüğümüzde çok güzel oluyor. Peki çarşıya dönüştürelim. Bakalım çarşıda neye dönüşecek? Her topluluk alanının görüntüsü gerçekten birbirinden güzel ve farklı oluyor. Çarşı dediğimizde de girişini bu şekilde yapmışlar. Burada tenteler var. Bence hani baktığın zaman ben topluluk alanlarının çarşı versiyonlarını çok sevdim. Evimde bir şeyler üretip buraya gelip bunları burada satmak fikri gerçekten çok güzel. Tezgahlarımız burada bu şekilde koymuşlar. 3 tane tezgah var. Üzerindeki tenteler çok güzel. Burada yine çarşı denildiğinde insanların karnı acıkır diye piknik masasıyla yemek yeme yerini koymuşlar. Binamızın içinde işte çocukların da gelip oynayabileceği bir alan, tuvalet ve yukarıda da yine işte rüzgar şeyi, nesiyse bu eşyası, enerji üretmek için ve işte oturma alanı yapılmış, gayet güzel gözüküyor. Üretim merkezi haline getirirsek bakalım üretim alanında görünüm nasıl olacak? Üretim alanında da bu şekildeyiz. Yine böyle üstü kapalı bir bölge var. Burada oturma alanımız var. Burada da üretim kısımlarını bu sefer dışarı koymuşlar. Meyve suyu üretme şeyi, mum yapma bölümü, eşyaları geri dönüştürme. Burada böyle içeriye bakalım. Bu sefer içeriye yine çocukların böyle bir şeyler yapabileceği alan koyarken mobilya üretimi, 3 boyutlu yazıcı dediğimiz kısmı da eşyaları da buraya koymuşlar. Yukarıda da yine panellerimiz var.
Gayet güzel olmuş. Burada bu sefer bina değişmiyor. Bina küçücük aynı kalıyor ama renkleri ve içerisindeki eşyalar değişiyor. Bu da gayet güzel. Diğer topluluk alanımıza bakalım. Limandaki topluluk alanımıza bir bakalım. Orası nasılmış? Evet, limana da geldiğimizde yine tam limanın yanına böyle oluşturulmuş bir topluluk alanı var. Buralarda böyle fabrikalar, bir şeyler bir şeyler. Etraf gerçekten vinçler, bayağı bir kötü görüntüler var. Gördüğünüz gibi bayağı bir kötü gözüküyor. İşte en kötü alanımız burası <laughs> olduğu için. Şimdi topluluk alanı böyle boşken yine her zamanki gibi çöpler, çöp kutuları. Her zaman bir çöp kutusunun yanına geri dönüşüm şeyini de koymuşlar eşyasını ki hemen oradan bulduğun eşyayı gel burada neye dönüştürdüğüne bak diye herhalde. İçeriye baktığımızda hiçbir şeyin olmadığını görüyoruz. Çünkü daha topluluk alanını hiçbir şeye dönüştürmediğimiz için bu şekilde boş bıraktığımızda içeride hiçbir şey olmuyor. Dışarıda sadece çöp bulup onu dönüştürebiliyoruz. Bahçe yapalım. Bakalım bahçede neye dönüşecek? Binanın şekli değişecek mi? Evet, binanın şekli de değişti. Görmüş olduğunuz gibi kocaman bir alana dönüştü. Yine bahçesinde su depolama eşyamız, bir şeyleri ekebileceğimiz alanlar var. Etrafına şöyle bir baktığımızda bir terası, oturma bölümü falan. Bina gerçekten kocaman ve görüntüsü de güzel bir şekle büründü. En alt kata baktığımızda giriyoruz. Yine burada çocuklara özel bir alan konulmuş. Şu çiçekler çok güzel eşyalarda <laughs> göreceğiz bunları daha hiç görmeden, incelemeden hemen buradan zaten bazı eşyaları görmüş oluyoruz. Tuvaletler var. Yukarıya çıktığımızda da oturma alanı, işte burada da resim yapabileceğim bir alan gibi yapmışlar. Aslında topluluk alanı dediğimiz sistem halkın gelip burada değişik aktivitelerde bulunabileceği, birlikte hoş sohbet edebileceği, vakit geçirebileceği bir alan haline dönüştürmek amaçları bu. Çarşımıza bakalım. Çarşıya dönüştüğünde neye dönüşecek bu topluluk alanı? Çarşı dediğimizde de binamız komple farklı bir şekle büründü. Yine burada bir güzel tentemiz var. Yemek yeme bölümümüz. Koltukta işte oturabiliyoruz. Bunlar da geri dönüşüm bir koltuk olduğunu düşünüyorum. Bayağı değişik çünkü koltuklar. İşte çocuk oyun alanı, çiçeklendirmeler falan gayet güzel. Buranın çarşısı kapalı bir çarşı olmuş. Yani kapalı pazarlar gibi, üstü kapalı pazarlar. Alt kısma hemen girdiğimizde kapalı alana böyle 3 tane satış yapabileceğimiz tezgahımız var. Tuvaletler burada. Üste çıktığımızda şuradan çıkıyoruz ve bir teras bahçe bölümü, yine oturup sohbet edebileceğin bir alan. Güzel, fena değil.
Üretim merkezine döndürürsek bu alanı bakalım neler olacak. Evet, üretim merkezinde de bu şekilde yine kocaman bir binaya dönüşüyor. Şuralarda böyle değişik sanki konteyner gibi bir izlenim vermişler ama tam da konteyner değil tabii ki. Öyle bir görüntü oluşmuş. Hemen buradan girdiğimizde yine ahşap ürünler yapabiliyoruz. Bütün üretim şeylerini, eşyalarını giriş kata koymuşlar. Burada ne var? Çocukların yine vakit geçirebileceği bir alan. Her toplulukta yani yetişkinlerin geldiği gibi çocuklar da gelebilir diye düşündükleri için toddlerlar ya da child'lar için değişik eşyalar da koymuşlar. Yine oturma bölümleri, yine resim yapmak için bir şövalemiz var. Başka nereye bakalım? Başka nereye bakalım? Şurada bir barımız var. Merak ettim, bir bara gidelim, bir bakalım nasıl bir yermiş. Tren istasyonunun hemen yanında böyle değişik bir bar yapmışlar. İlginç bir yer olmuş. Genelde çok da fazla eşyaların olmadığı boş bir alan. Böyle bir işte bar yapmışlar. Oturma masalar falan, televizyon koymuşlar. Ve yine gel böyle 2-3 hoş sohbet et git tarzında bir yer olmuş. Üstte de tuvaletler var. Hazır bir lottayken lotlarımızla ilgili trait'lere de şöyle bir göz atalım istiyorum. Nelerimiz var yeni gelen trait'lerde? Ecolot denilen bir sistem var. Yani bu lot çevre dostudur diye bunu seçebiliriz. Bu trait'i de seçtiğimizde bu trait'te doğal bir ısıtma enerjisi üretiyor bu arazi. Yani doğal bir elektrik üretimi sağladığın için elektrik faturalarının daha düşük geliyor ve aynı zamanda bu öyle bir doğal ısıtma sistemi ki bahçende havuzun varsa havuzunun suyu bile sıcak olabiliyor. Bu da böyle bir trait. Landfill lot'a geldiğimizde depolama sahası denilen bir trait. Burada daha çok çöplerin fazlaca biriktiği bir alan. Çöplük alanlara verilebilecek bir trait açıkçası. Natural well dediğimizde bu da araziden doğal bir kaynak suyu çıktığını söylüyor. Burada da elektrikteki gibi burada da su faturalarında kar elde ediyorsun. Daha az su faturası ödüyorsun. Çünkü senin arazinden temiz kaynak suyu çıkıyor. Aynı zamanda musluktan da temiz suyun aktığını söylüyorlar. Reduce and Recycle trait'imize de geldiğimizde direkt logosundan da anladığımız gibi bir şeyleri geri dönüşümle yeni hale getirme trait'i. Yani bu trait'in olduğu lotlarda bolca geri dönüşüme uygun eşyaların yapılabileceği, çöplerden işte geri dönüşümle yeni eşyalar üretebileceğimizi görebiliyoruz diyerek bu şekilde trait'lerimizi de incelemiş olduk. Evet, Evergreen limanımızda bu şekilde 3 farklı bölgemiz ve 3 farklı bölgede yapmak istediğimiz, yapmamız gereken, değiştirmek istediğimiz şeyler var. Çünkü her bölgenin istediği, değişmesini istediği şeyler farklı.
Siz nasıl buldunuz bu kasabayı diyeyim, aslında liman. Ama bu kasabayı nasıl buldunuz? Bölgeler nasıl? Hikayeleri nasıl? Beğendiniz mi? Etraf nasıl geldi size şöyle kısaca baktığımız kadarıyla? Bunları yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda artık Buy Build Mod eşyaları birazcık kurcalayacağız. Ne ne değildir onlara bakacağız. Böyle hani yüzeysel olarak, çünkü oyuna başlayıp onları kullanmaya başladığımızda aslında bazı şeylerin tam olarak ne anlama geldiğini görebileceğiz ama genel olarak eşyaları da şöyle hızlıca bir bakarız. Bundan sonra tabii ki yeni evler, konteyner evler, farklı farklı böyle yapıların geleceği videolarda olacak. Yeni evler de gelecek. Onun dışında tabii ki sadece bu pakete özgü seriye de başlayacağız. Bunu da buradan söylemiş olayım. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.